Hello kardeşçiklerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Nintendo Wii oynuyoruz bugün de. Dün de aynı videoyu yaptım. Bugün de aynı videoyu atacağım çünkü içime ukde oturdu. İlk bir tane zenci, sarışın zenci, bir tane de kız vardı. Onları yenemedim. Yeneceğim, yeneceğim dedim, yenemedim. Yenemememin sebebi ben değilim. O ayrı konu. Bir kolu kapanıp kapanıp durdu. Benim suçum yok. Babalar sözünü tutar. Şimdi aynı oyunu açacağım karşınızda. Aynı şekilde oraya kadar gelip onları yeneceğim. İnşallah kol yine şeyler çıkartmaz. Evet, çıkartacak gibi gözüküyor. Nereden bileceksiniz? Kol açılmıyor. Evet. Şimdi açıldı ama geri kapandı gördüğünüz gibi. Hemen geliyorum. Kardeşliklerimi bağladım ve geldim. Ne pasaportum kalmış. Sabah pasaportum geldi. Evet, şanslıyım. Birkaç video, dört beş video öncesinden Files B B videosunu Londra'ya gideceğimden bahsetmiştim. Geldi. Bakalım. İnşallah. Allah nasip ederse. Yine aynı şekilde tam profiliyle girdim. Çalışıyor. Biraz karanlık oluyor ekran. Elimden geldikçe ayarlamaya çalışacağım. Böyle daha da kötü oldu. Şu anki durum Valorant'ta sanki bir flash yemişsiniz gibi falan. Yoshi Benick zaten bunları karşınızda yenmiştim önce videoda. Yine yeneceğim. Kolay da olacak.
Taktiğimden tekrar bahsetmiyorum. Bahsetmeme gerek var mı bilmiyorum. Zaten ben onu, o taktiği sonra video olarak yükleyeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Yani videoyu seyretmeyen de shorts'u eğer görürse diye öğrenmiş olacak. Gerçek teniste işe yarar mı bilmiyorum. Bu de işe yarıyor. Ben de buraya kadar. Ben de Wii'deki tenis var. kırktan çevireceğim arkadaşlar. Çevirmezsem kineyim. Korkuttu o atış. Of, son anda ve second bonus. Çok güzel out. kırk otuz. Yine out, oh. Evet, düz. Arkadaşlar, yemin ederim kapandı, şimdi açıldı. Of, çıktı zannettim, son anda vurdum. Vurmasaydım Advance'den kazanıyorlardı maçı. Ki ben kazanacağım. Düzden Advance'den match point ve game. Yani anlayacağınız bu maç bende arkadaşlar. Ve game. <laughs> Artı on üç güzel. Best of'ta oynasaydık belki daha çok olabilirdi. Aa, Best of Five'ı açıyorum. Best of Five'ı açıyorum. Neden diyeceksiniz? O gün ben Best of Five'da kaybettim. Ve Best of Five'da kazanacağımı söyledim. Şimdi ben single game'de oynamayacağım. Best of Five. E, niye bunlar geldi?
Tekrar yenerim. Sıkıntı yok da. Bir kol kapandı. Evet. Bir kol kapandığı için yine bir sayı yedim. Ne güzel. Sanırım sıkıntılı kol. Eskide bir konsol olduğu için kolay kolay alınmıyor. yedi yüz elli sekiz yüz lira ortalama fiyatları bu kolların. Ah! Bu sefer benim hatam, kabul ediyorum. Ve out. Ah be. Kapandı. Hadi açıl. Kapanıp duruyor. Kazansınlar, onlara avans olsun. Az önce kazandığım adama yenilecek halim yok ya. Yine kapandı. Sesten de anlaşılıyordur zaten. Bak bu benim hatam, söylüyorum. Bu da benim hatam. Kapanmadı. Nasıl ya? Bazen deli ediyor ya. Kapandı. Bakın pili de var ayrıca. Ve yine kapandı. Normalde herhangi bir tuşa bastığımızda bu kolun normalde açılması gerekiyor. Ama kolu da ben az bir yerlere vurmadım. Kolu düzelttim. Yine yeni bir pil taktım. Geri geldim. Bu sefer iki tık gösteriyor. Az önce fazla gösteriyordu. Az gitti. Allah bilir şimdi fazla. Aman az gösteriyor diye fazla gider. Yine kapandı. Yine bir şey değişmedi. Yine kapandı. Benim yakın zamanda bir kol almam gerekecek gibi gözüküyor arkadaşlar.
Bir dahaki bölümü falan bırakmak istemiyorum. Bu akılsızları. Eğer şimdi kolu açtığımda direkt oyundan çıkıp onlara gitmeyi falan deneyeceğim. O. Gördüğünüz gibi iki tane Duracell taktım. Yine bir şey değişmiyor. Yani şu an değişecek mi göreceğiz. En başta değişmediğine göre iki Duracell'le. Bakalım şimdi değişecek mi? Bir Kodak takıyorum, bir Maxell takıyorum, bir A yüz bin Inflame'le değişik saçma sapan bir onu takıyorum. İnşallah olacak. Şu anlık bir sıkıntı yok valla. O bir de out olsaydı tadından yenmezdi arkadaşlar ama second bonus'a puanımızı aldık. Hayır. Video çekmeden önce de bayağı bir yemek yedim.
Pardon.
Dediğim gibi yapacağım. Onların yanına gidiyorum. Yani eğer bulabilirsem inşallah bulacağım. Çıkacağım ki yine çıkacağım. Onlarla oynamayacağım. Kafaya takma, onlarla oynayacağım dediğim adamlarla, önceki videodaki adamlarla. Best of three'de de yoklar. Sizinle bir best of gireyim. Best of mu oluyor, maç mı oluyor fark etmedim. Bakmadım da. Bir ona gireyim. Ondan belki kazanıp da adamlara ulaşırım. Single game. Ya. Elim sürekli arkadaki B'ye denk geliyor. Size de oluyor mu? B sahipleri merak ediyorum. Eğer izleyip de bir B'ye sahip olan bir kişi varsa yazmasını merak ederim. Yazmasını isterim. Ve herhalde Back'ten dolayı demişler. Önceki videoda ses biraz kısık gelmiş. Kusuruma bakmayın.
Az önce ne oldu? Adam kaç kez vurdu bir kere de. Özür dilerim arkadaşlar. Geri geldim. Az önce videoda bildirim gelmiş. Bildirim geldiği ve titreşimde olduğu için telefonun kamerası kayıyor ve on üçüncü dakikadan itibaren e, ekran gözükmüyor. Ekran içeriği falan gözüküyor. Maç bitti. Tenisten sıkıldım. Bowling'e geçtim. İlkini strike. İkincisi yedi pin, e, üç tane lavut kalana kadar attım. Şu an toplam yirmi dört puanım var. Bowling oynuyorum. Yine aynı oyun Wii Sports devam ki. Ama bunu niye alıyorum? Bu beni deli ediyor bu. Hadi bir strike olsun, süper gelir inşallah. Ah! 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 Bu sefer bir süper gelir ama. Evet dedim, süper gelir dedim. Olsun. Arkadaşlar aynı şekilde bowling, tenis falan farklı makina konsollarda da gelebilir. Bu size azıcık buçuk bir kopya olsun. Süper olur mu? Olsun. yetmiş altı puan güzel. Daha iyilerini yaptım evet ama olsun. Strike. Bir ara çok oynuyordum. Turkey Süper yedi pin gibi falan yapıyordum, öyle söyleyeyim. Ortasından geçirirse deliririm. Geçirirsem deliririm diyecektim. Olmadı. yüz dört güzel. Gerçekte büyük bir ihtimalle böyle oynamam gibi bir şey. Son iki. Bunu da bir double yaparım bence. Bismillah.
Hadi bir strike. Evet. Evet be. Hadi bir Turkey mi double mı ne olduğunu tam olarak hatırlamıyorum. Unuttum. Ah, bu sefer gelmez strike dedim. Ama belki süper gelir. Süper. Evet. Tamam. Yeni finished yüz otuz üç. Güzel. Eksi otuz dört mü? Ne eksi otuz dört ya? Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar kardeşçiklerim.